Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Yani gene aynı oyunu oynayacağız ama ben yine söyleyeyim, FIFA oynayacağız gençler. Mesaj geldi. Bu arada <laughs> mesaj geldi. Neyse neyse. Hiç önemli değil. Şimdi bu oyunu oynadığımızda şimdi FIFA oynayacağız ve gördüğünüz gibi gençler buradaki bütün yeşil aşamaları, yani mor, şuradaki mor aşamaları açtığımızda size şöyle bir şey geliyor ve bu maçta gördüğünüz gibi Real Madrid'le oynuyoruz sanırım. Burada oynayacağız, bakalım kazanır mıyız, yenilir miyiz? Ben 90 genim şu an ama kazanır mıyız, yenilir miyiz onu gerçekten bilmiyorum. Çünkü bak gördüğünüz gibi gençler, kazanırsak bize 100 tane makine fişi veriyor ve şu oyunculardan birini veriyor. Ama bize kesin var ya şu 87'lik Pele'yi verir. Başka da vermez yani. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü bu FIFA'cık birazcık şey. Ama abi bu Price var ya, bunu verse çok iyi olur. Ama biz yenilirsek eğer 50 fiş zaten bir şey olmaz. Benim 50 fişim daha var makine için. 100 tane fiş çalıştığına göre 50 fiş daha yaparız. Şimdi hemen bir oyna diyelim bakalım. Ama kaybedeceğiz. Bunu iyi biliyorum. Çünkü ben 89 gen kendi oynamıştım bunu. Kaybetmiştim. Ama antrenmanlar da zor ha. 10. dakikada 4 tane gol olsa gerçekte atamaz adam bunları. Dur. Benim elim ara sıra çarpıyor. Abi nasıl verdi o oraya? Ben mi attım? Sanırım ben attım. Aynen ben attım. Ya abi adamda top. Çok hızlılar. Çok hızlı oldukları için bir de top çalınmıyor ya. Çok iyi fake yapıyorlar. Kaleci kurtar onu. Ver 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 ver. Ayağınla verseydi birazcık daha iyi olabilirdi. Da biz de 90 geniz artık yani. Kurtarırız, yaparız. Ama 4-0'lıkta mücadele ne ya? Gerçekte olsa gençler var ya. Gerçekte bu olmaz yani. 10. dakikada 4-0 yapılmaz. Kimse yapamaz ya bunu. Kazıkçı FIFA. Dur. Ya. Kendi kaleme gol atıyordum. Abi nasıl? Kendi kaleme gol atıyordum ya. Allahu Ekber. Aha. Hepsi orada toplandı ya şu an. Easy. Ya easy dedik diye bize ah şomazlık. Dur.
Ver. Otoya alalım bence. Otoya. Al otoya. Tamam bizi. Otoda iyi oynuyorlar çünkü. Bir de hakem de siyah giyinmiş ya. Biz de bordo giyinmiş. Birbirlerine benziyorlar. Otoya alalım, izleyelim. Bazen ona da verebiliyorum hakem. Abi paslaşmalara bak. Nasıl lan benim oyuncumu düşürdü? Haksızlık bu. Ver lan topu. Heh, iyi aldık. Hadi. Ya 4-0 bitti. Ama abi Real Madrid nasıl yani? Ben 90 genim, Real Madrid bana nasıl 4-0 gol atmış olabilir? Şimdi de onu düşünüyorum kafamda ya. Kafamda o var şu an. Yani ben şu an nasıl şey yapabiliyorum? Kafamda o var. Yani Real Madrid bana nasıl böyle 4-0'lık bir şey yapabiliyor? O gol olur ha. Real Madrid'le oynayan oyuncular hepsi yüzgen olduğu için olabilir sanırım. Tamam, şimdi anladım. Real Madrid'de oynayan bütün oyuncular yüzgen. 5-0. Yok abi, biz yeniliriz ya. Bizim bunları kazanmamız için bir 150 gen olmamız gerekir ya. Neden çarpıyor bu sana? Çekil. Of. Ama adamlarım da iyi kurtarıyorlar. Ben bir kere eskiden oynamıştım bu FIFA oyununu. Yani bu oyunu oynamıştım. Manyaklar ya. Hep çıkartırsınız böyle. Oynamıştım. Yanlışlıkla kendi kaleme attığım için bir puan kaybettim. Ama yine de oynadım. İyi kurtarıyoruz ama 90 geniz ya. Adam bizden 10 gen ileri olduğu için birazcık da ondan kaynaklı. Ama abi ben 90 genim nasıl ben gol atamıyorum ya? Aramızda bir fark var yani. Benim bir gol atmam gerekir herhalde. Şimdi ben oynayamıyorum. Aslında oynuyorum lan. Yok yok, iyi oynuyorum. Hadi bay bay. Kalenin dibinden gönderdim vallahi. Hiç bir şey yok. Abi siz zaten bir top alamazsınız. Aha aha gol geliyor. Yüzgenli adamdan gol mü geliyor? Oh! Ya! Gol gelseydi var ya çıldırırdım. Aslında çıldırmama gerek yok lan. Zaten güçlüler adamlar. Bigla gel buraya. Bigla nerede? He, o defanstaydı sanırım değil mi? Defanstaydı. Olsun. Öf ve pöf ayır.
Merhaba gençler dedik de yanlış demişiz. Maç sonu 5-0 yenildik. Ama yine de iyi, biraz adamların gol atmasını engelledik yani. Şimdi aşırı zor zaten, şuna bak. Şimdi bütün antrenmanları tekrar yapmamız gerekecek. Şöyle hemen fişimizi alalım. Zaten benim için fiş önemli. Alalım. Alalım fişimizi. Tamam. Bütün antrenmanları tekrar yapacağız arkadaşlar. Zaten antrenmanlar önemli değil. Önemli olan maç. Maç çok önemli. Yoksa önemli yok. Şimdi bu şeye gidelim. Oyuncak kapma makinesi. Buna gidelim. Şimdi burada %100 fiş topladığımız için şurada hemen şöyle bir makine diyorum. Bakalım makine bize ne çekecek. Altın da çekebilir, beceri de çekebilir, her şeyi çekebilir. Önemli değil. Bakalım ne çekecek. Aa, dengelik çekti. Çok iyi. Çok iyi. Markaj çok iyi. Yes. Çok iyi şeyler çıktı. Tamam. Güzel. Şimdi bir de şey zaten gençler, bu retro hafızanın yenilenmesine daha 6 saat var. Şimdi saate bakayım, saat 15 yani 3. Bu 6 saat kaç oluyor? 3 ise 9. Tamam o zaman gençler şimdi saat 9'da şey oluyor. Şimdi birazcık daha bence maç yapalım. Gördüğünüz gibi gençler 90 genim ya, 90 genim ya, daha ne yapabiliyorum? Neyse, etkinliklere girelim. Etkinliklerde şu Champions diyelim. Yani şampiyon diyelim. C ve D grubu var falan var. Her şey var. Real Madrid'e karşı mı oynuyoruz aga? Real Madrid'e karşı oynuyoruz. Aynen. Abi bu Real Madrid'den çektiğimiz ne bizim? Bak bu 120 gene. Dur. Aa, abi nedir bu? Yüzgenlik oyuncu var mı? Bakalım. Yok galiba. Neyse. Şimdi C ve D grubuna girelim. Bu arada GS'yi yenmiştim. Ben Beşiktaşlıyım. Burada ne diyor? 90 gen verse 85 gen. 50 tane altın verecek. 50 tane değil tabii. Bu kaç gen bunlar? Bunlar da 120 gen. Abi bunların hepsi sanırım aynı. Ya her grup aynı. Galiba bu da 85 gen. Bu 90 gen. Bu 90 gen. Bu 100 gen. Bu 100 gen. Bu 120 gen. Bu 120 gen. Bu da UCL oyuncusu. Yani ne bileyim. Neyse şurada bir maç yaparız. Şöyle hemen girelim, maçımızı yapalım. İyi zaten şu beceri geliştirme çıktı. Böyle rakiplerin becerilerini geliştiririz. Sonra da Rakipler onu daha iyi yapar. Orta saha oyuncularını falan geliştiririz. Onlar artık orta sahayı daha iyi oynuyorlar. Yani gen yükselmiyor ama yine de orta sahayı oynuyorlar. Yani Nimes mesela pek şey değil. 3. dakika. Dakika 3 gol mü geliyor? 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 Gol geliyor. İşte bu. Dakika 6 gol geliyor. İşte. 6. dakika gol. Gol geliyor. 6. dakika. Dakika 6 gol. Gol 6. dakika. Gol, gol, gol. 6. dakika. Of, iyi gol atmadılar. Bakalım. Biz gol atabilecek miyiz? Otoyu alıp seyrediyorum şu an. Ama o golü kendim atmıştım ya. Ama otoyu alıp izliyorum. Hadi Joaquin, atabilirsin. Sen bunu başarabilirsin. Golü ben attım ve 19. dakika. Saniye mi desem dakika mı desem. Yine aynı adam attı. İşte bu. Böyle işte böyle oynayacaksınız. İşte bu. Müthiş. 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 Evet. Uf. Neyse. Top çıkarabilir misiniz bakayım? Bence bunlar çıkaramaz. Ben çıkartayım. Tamam, çıkarttım. Şimdi otoya alıp izliyorum. Gençler zaten bu şeyde genelde futbol oyunlarında böyle rakibi sizin sahanıza çekip bütün herkes oraya gidiyor ya topu ben alırım diye. Onu da işte şey yapabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Hadi bakalım. Ama o zaman her yer boş oluyor çünkü. 2-0. Hani arda arda gol istiyorum. Bak şimdi arda arda gol atamıyorlar artık. Ben mi atayım lan? Heh. Uf kaleci. Lan. Ya ben çıkartacaktım, çıkaramadım. Şimdi artık bu maç burada biter. Biter. Ya nereye verdim ben? Abi çok yanlış bir yere verdim. Geçen de öyle söylemiştim. Bilmiyorum ama söylemiştim işte. Yok. O bir videomda böyle söylemiştim ben. Ama o videoyu yükledim mi yüklemedim mi şu an bilmiyorum. Çünkü şu an maça odaklıyım. Of ya ne güzel paslaşıyordum. Neyse hadi.
Şöyle şu kameraya görünmeden şöyle oynayayım. Bence otoyu alalım. Hadi lan oto. Karşı tarafta da yazıyor oto. Şimdi. Bak 90 gensiniz. 80 gensiniz. Adam da 80 gen. Ya niye paslaşmıyorlar abi? Bak ben böyle şimdi şöyle ben böyle otoya aldığımda adamların hiçbiri paslaşmıyor. Direkt kaleye gidip düz düz gol atıyorlar ama ben nedense adamların gol atmasını istiyorum. Yani bak mesela şuraya giderler, dibine kadar gelirler, sonra şey yaparlar. Olmaz ki. Neyse hızlanalım. Verelim. Veremedim. Çok şükür. Veremedim. Öf ya. Ya. Heh, ne oldu yine? Zaten bunlar adamlar kaleye geldi mi birbirlerine pas vermiyorlar diyecektim. Gol mü geliyor? Hayır gelmiyor. Kalecimin üstünden geçtiniz. Tam şu kaleye attım. Kaleciye attım. Bakalım kaleci kurtaracak mı? Da top orta sahaya gitti. Benim işim bu zaten. Ben paslaşıyorum genelde. Paslaşmayı seviyorum çünkü. Şimdi ben oynuyorum. Ama neyse otoyu alayım. Genelde ben paslaşmayı seven bir insanım. Yani. Aha gol geliyor. Otoyu almayı bıraktım. Koşuyorum. Koşuyorum. Gol gelecek çünkü. Şimdi gelmese de yine de gelecek ama. Ya neden geriye gitti bu adam? Ya şimdi ne güzel gol geliyordu. Tam 84. dakikada zaten. Kaleden kaleye atma yoktur. Kaleden kaleye gol atılmaz. Ya üf. Üf. Lan. Ya o haksızlık. Oh. Nimes gol mü attı? Bir dakika, nasıl goldü o? Aa, opa. Lan ben hiç fark etmedim. Adama bakıyordum. Ha, adam verdi, Nimes attı. Demek bunun için. Ha vay be. Helal olsun. Helal olsun be. Son dakikada gol attı. Helal. Bak adamlar bakışıyor birbirlerine. Neden biz kazanamadık? Çünkü benim gibi bir pro oyuncu, eğer benim gibi bir pro oyuncuyla oynuyorsanız kazanma şansınız sıfır. Evet gençler, zaten yarın da Şey videosu geliyor. Bu arada gençler yani ben ara sıra video atıyorum da şöyle ben bir videoları atıp kaydettiğim için bir yerde hep yeni videolar atıyorum. Bunun için şimdi bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.